Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Yine güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya geldik. Neden sürekli villa paylaşıyorsun kardeşim? Biraz da daire paylaş diyenleriniz var. Mesaj atanlar var. Ama şu an piyasada villa çok. Daire hemen hemen hiç kalmadı. Yeni yeni yapılıyor. Onlar da büyük ihtimal yaza hazır olacak arkadaşlar. Bu 0.64 kredi muhabbetinden sonra 0.64 0.79 kredi düşmüştü hatırlarsanız. Yazın bütün daireler satıldı. Şu an yeni yapılan villalar var. Yeni yapılacak daireler de yaza yetişecek. Güzel bir daire, güzel bir villa tanıtacağım. Kafam karıştı. Müstakil girişli, kendine ait bahçesi bulunan bitişik nizam ama müstakil girişli 3+1 güzel bir villa arkadaşlar. 800.000 TL. Gerçekten güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, burayı artık 3. çekişimiz. <laughs> Gerçekten şaka gibi. İlkinde kaydetmeyi unutmuşum. İkincisinde mikrofonu takmayı unuttum. Güzel, geniş bir villa tanıtacağım. Artık profesyonelleştim, bu villayı görmeden de satabilirim. Yani artık ezberledim her yerini. Girdiğimizde sağlı ve sollu iki tane güzel geniş bahçe alanımız var. Bahçe terasımız da geniş. İstenirse buranın üstü kapatılabilir. Kapatılırsa gayet şık, daha kullanışlı güzel bir yer olur arkadaşlar. Hava bu arada çok kötü. İçerisi karanlık çıkacaktır büyük ihtimal. Şimdiden bunun için kusura bakmayın. Havanın güzel olduğu bir gün gelip tekrar çekimini yapabilirim. Çünkü bir saattir burayla uğraşıyorum. Kaydetmedik, mikrofon takmadık. Artık burayı çekip gitmem lazım. Güzel, geniş bir bahçemiz var. Ön tarafta sitemiz mevcut. Girdiğimizde salona açılan bir kapı var arkadaşlar. Elektrikler şu an açamadım. Hava da iyice bozdu. Çok karanlık çıkıyor. Bir an önce çekip çıkacağım. Geniş, güzel bir salonumuz var. Yani şuradan itibaren güzel bir salon kullanım alanı var. Burası çok sarıyla yapılmış. İstenirse renkler değiştirilebilir. İki tane çıkışımız var bahçeye buradan. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş. Güzel, kullanışlı olmuş. Kullanışlı bir de mutfak tezgahımız var. Mutfak tezgahı çok geniş, çok büyük. Özellikle bayanlar daha çok sevecektir burayı. Bir de ışıklar olsaydı elektrikler çok daha canlı bir görüntü çıkabilirdi. Bu katta da iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Hemen sağ tarafta bir pencere var. Hava bozuk olmasına rağmen güneş yok. Akşam saatleri ama aydınlık hala içerisi. Sağ tarafta güzel, kullanışlı bir Odamız var arkadaşlar. O da gerçekten kullanışlı. Gayet güzel bir oda. Dediğim gibi otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır. Güzel bir villa. Yanında da banyo lavabomuz mevcut. Şöyle göstereyim burayı da. Biraz karanlık çıkıyor ama artık. Ve benim en sevdiğim yere geldik. Burası gerçekten çok kullanışlı, güzel bir yer olmuş. Dolabın içine gizlenmiş. Aşağı çamaşır makinesi, onun üstüne de su ısıtıcısı koyabilirsiniz. Güneş enerjisi kullanmayacaksanız. Burada tesisatı falan her şey hazır. Yani kalabalık olmayacak en azından. O makinenin görüntüleri olmayacağı için gayet şık, kullanışlı, güzel olmuş. Aslında her evde olması gerekiyor bence. Burada da bir odamız var arkadaşlar. Burası da geniş, kullanışlı. Güzel bir oda. Karşı tarafı istenirse gömme dolap yapılabilir. Gerçekten güzel. Burada bir de balkonumuz var. Şöyle göstereyim balkonu. Çok uzun çekemeyeceğim. Üst katta da bir odamız, bir banyo lavabomuz, istenirse teras olarak kullanılabilecek bir alanımız var. Buraya açılabilir. Teras yapılabilir arkadaşlar. Şu an depo olarak kullanılmış. Burada bir banyo lavabomuz var. Şu an çok gözükmese de. Ve bir de odamız var. Burası da kullanışlı güzel bir oda. Dediğim gibi doğalgaz tesisatı hazır arkadaşlar. Ses ve ısı yalıtımı mevcut. Yani şu an 3+1 dubleks daireler 700-750 bin lira, 800 bin lira civarlarındayken bu ev 800 bin lira. Tamam. Dezavantajlar olabilir. Yani istemediğiniz durumlar olabilir. İşte kapı direkt salona açılmasın, vestiyeri nereye koyacağız diye düşünüyor olabilirsiniz ama yani dubleks daireden de bence iyidir. Sonuç olarak ayağınız toprağa değecek, bir bahçe alanınız olacak. Yani bunları değerlendirdiğinizde, kıyasladığınızda böyle villalar uygun geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten uygun geliyor. Hani bu fiyatlar artık kalmadı denilebilir. Anahtarı da alalım. Yani vestiyer nereye konulur? Ha, burası kapatılabilir. Bak şuraya kadar kapatılabilir. Vestiyer buraya konulabilir. Yani bir şekilde oldurulabilir ama yani dubleks daireden iyidir. Sonuç olarak şöyle bir bahçe alanınız var. Şuraya masa atıp oturacaksınız yani. Bunun da bir keyfi var.
Yani şuraya bir salıncak atıp bakın adam ne güzel yapmış. Bakar mısınız? Mis gibi. Bahçesi, yeşilliği, el arabası da var orada. Güzel, mükemmel bir alan yapmış kendine. Yaşam alanı yapmış. Yani şimdi dubleks daireyle bu kıyaslanabilir mi? Tamam, dubleks de satıyoruz, ayrı bir konu ama yani fiyatlar hemen hemen aynı olmaya başladı artık. Güzel, geniş bir villa arkadaşlar. 800.000 TL alıcısına hayırlı uğurlu olsun.